Şöyle gidelim lan.
Sen sanki benim yanımdaymışsın gibi.
Tamam. Hadi girelim.
Hadi girelim.
Koş koş koş. Murat, günü 10 üzerinden değerlendir.
Gün mükemmeldi. Tek şey Minecraft filminin cringe'liydi. Ama geri kalan da güzeldi.
<laughs>
Yemek güzeldi. Minecraft figürleri güzeldi. Sonra bir şeyler falan aldık. Onlar da çok güzeldi. 10 üzerinden 9 veriyorum. O bir puan da Minecraft filmi yüzünden. Yoksa 10'da 10.
Güzel.